Ey Tanrım, dayanabilir miyim buna ben? Yardım et, çıkar onu al aklımdan lütfen. Taşıyamayabilirim, düşerim birden. Ne de güzel olmuşsundur beyazlar için.
Ne yapıyorsun?
Abi.
Abine başlatma, yine onu düşünüyorsun değil mi? Aptal aşık.
Yok abi ya.
Ya ver şu tepsiyi ya.
Anıl Bey.
Ne oldu abi?
Anıl, hastanın palsı okumuyor.
Bakayım abi. Abi yedek pas probumuz var mı?
Ya Anılcığım bilmiyor musun zaten hastanede malzeme mi var?
Doğru abi.
Pardon. Malzeme eksikliği mi yaşıyorsunuz? Pas probunuzu müdafaa mı etmek istiyorsunuz? O zaman bir fikrim var.
Nasıl?
Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben aşk. Sen misin ilacım? Ben kalbinde bir kiracı. Yerleşeceğim sımsıkı ben geldim hemen.
Deneyelim bakalım ya. Ne oldu annesi?
Ha yo, baktım öyle ya. Ne var? Yasak mı?
Lütfen odana geçer misin? Merhaba. Maskenizi kapatır mısınız?
Ay hemşire bey, sizi gördüğüme ne sevindim, ne sevindim.
Teşekkür ederim.
He, az önce koridorda bir tane hemşire vardı. Mavi uzun bir zincir vardı boynunda. He, biliyor musunuz siz onun kim olduğunu?
Bilemedim. Ne oldu?
Az önce ben işte bir ses duydum. Yemek geldi sandım. He, bu saat oldu. Acıktım.
Ee?
Çıktım yemeğe bakmaya. Bana bir bağırdı. Ondan tabii ben de korktum, içeri girdim hemen. Anladım tabii, sinirlendim. Bir çarptım kapıyı anlasın diye. Oo, iyi yaptım he.
Pardon, bakar mısınız?
Buyurun.
Çarşaf istiyorum da.
Hemen getiriyorum.
Teşekkürler. Pardon. Ya çarşaf istiyorum da.
Personeliniz oradaydı. İsteyelim hemen.
Çarşaf.
Fatma Hanım.
Ha, pardon. Ya çarşaf istedim ama henüz gelmedi. Çarşaf alabilir miyim?
yüz yirmi nolu odanın hastası çarşaf istiyormuş.
Ee, getirdim ben çarşafı.
Abi herkesten mi istenmiş bu çarşaf ya? Pardon. Menü alabilir miyim?
yüz yirmi numaralı oda çarşaf istiyor.
Bu saat çok güzel oldu ya. Bunu almak istiyorum.
Size de çok yakıştı. Ben kutusunu vereyim saatin. Yalnız yüz yirmi nolu oda çarşaf istiyor.
Abi bana bir çöp poşeti verebilir misin be?
Olur veririm. yüz yirmi nolu oda çarşaf istiyor.
Verelim şu çarşafı.
Tamam.
Günaydın.
Günaydın.
Kahvaltı servisi.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız bugün? İyi misiniz? Buyurun, afiyet olsun. Günaydın.
Bu sefer tereyağı yok.
Ya on iki oldu. Tereyağı çıkartmak zorunda kaldık. Afiyet olsun. Günaydın. Kahvaltı servisi.
Allah Allah, reçel de gitmiş.
Abi on üç oldu ya. Reçeli çıkartmak zorunda kaldık. Afiyet olsun.
Aman tanrım, peynirden ne istediniz?
Günaydın. on beş oldu. Gerçekten çok zorlanıyoruz biz de. Yani çayı da çıkarttık yani afiyet olsun.
Çay da yok, ne ayak ya?
Günaydın. Bunu nasıl açıklayacağımı bilemiyorum. Gerçekten on altı oldu. Sadece ekmeğimiz var. Yani afiyet olsun. Abi çok özür dilerim, on yedi oldu. Gerçekten.
Abi bir bakar mısın?
Buyur. Ne oldu?
Çok önemli bir sorum olacak.
Sor.
Abi hafta sonu hangi günler oluyor? Ciddiyim abi.
Vallahi benim bilgim cumartesi pazar yönünde.
Harbi mi?
Ama tabii kimi söylentiye göre pazartesi salı diyen var, çarşamba perşembe diyen var. Çok ciddiyim yani. Yani hepimizin son dönemde akılları karışık, hepimizin duyguları, yaşadıkları çok şey karışık. İşte enflasyon, zamlar, pandemi, savaş, yani hepimizin aklı karışık. Yani pazartesi, perşembe diyen olabilir, salı, cuma diyen olabilir. Sen en iyisi orta yolu bulup çarşamba, cumartesi de olur mu?
İyi akşamlar Anıl Bey. Şu anki hemşirelik maaşınızı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Öncelikle motorine gelen zamlardan ötürü şehirler arası yolculuk yerine İzmir içi yolculukları düşünmeye başladım. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin pandemi sürecinde bana hak tanıdığı ücretsiz toplum taşıma araçlarını kullanma avantajıyla İzmir'imizin güzide ilçeleri, Semtleri, mahallelerine, o vapur senin, bu metro senin, bu otobüs benim, o toplu taşıma senin, bu toplu taşıma benim diyerek Kemeraltı, Gültepe, Kadifekale, Agora gibi güzide yerlere yolculuk yapıyorum. Şehirler arası yolculuk yine düşüneceksen otostop çekiyorum. Maaşımı hesapladığımda ortalama iki yüz elli tane ekmek alabiliyorum. Ama son gelen zamlarla beraber yüz elli tane ekmek, biraz baharat ve bir ayçiçek yağı alabiliyorum. Ekmeği yağa banıp üzerine karabiber, kırmızı biber ekip afiyetle yiyorum. Önceden aynı paraya iki tane üniforma alırken şimdi bir tane üniforma alıyorum. Üniforma yırtıldığında, söküldüğünde elime iğne iplik alıp halk eğitimle terzici kursuna gidip yama yapmayı öğreniyorum. Bu şekilde kendi söküğümü dikebiliyorum. Elektriğe gelen aşırı zamlarla beraber evimde elektrik, lamba, floresan kullanmayıp lavaboya fenerle gidiyorum. Önceleri her hafta sinemaya giderken şimdi de vizyondaki filmlerin imitasyon örneğini internetten evde izliyorum. Röportajımız bittiyse iki mahallede de lokma dağıtıyorlar. Hayır duası alırız. Hadi gel.
Elbette tabii.
Ağrın var mı?
Yok abi.
Ne şikayete gelmiştiniz?
Kumanda.
Annesi. Siz ne şikayetle geldiniz?
V I P oda dediler. V I P'liğinden eser yok. Kumanda yok. Televizyon böyle çekiyor. Biz nasıl odaya geldik? Nereye geldik biz ya? Allah Allah.
Tuğba Hemşire Hanım, epilepsi hastamız geliyor. Orderları sisteme girdim. Nöbet izlem yapacağız. Ara ara oksijeni takip edeceğiz. Bir annesi var ki dikkat edin ona, tamam mı?
Tamam. Annesi, uyanır mısınız? Acıdı mı?
Acımıyor abla.
Aa, Serdar. Vurma ne olursun. Her şeyi yaparım. Ne olursun. Aa.
Geçmiş olsun. Geceniz nasıl geçti?
Bize kimse gelmedi.
Ne demek kimse gelmedi? Burada monitör var, oksijeniniz gidiyor, damar yolunuz açık. Yani her şey tamam.
Hayır, bize kimse gelmedi. Gelmedi ya. Bize kimse gelmedi ya. Gelmedi ya. Kumanda yok. Televizyon yok zaten. V I P oda dediler. Nereye geldik bize? Kimse gelmedi bize ya. Çıldırıyorum ya. Ay tansiyonlarım düştü dur. Tansiyonlarım düştü. Ah.